Evet arkadaşlar, herkese yeni haftadan merhaba. Herkese hayırlı işler, bol kazançlar. Yolda olanların yolu açık olsun. İşinde gücünde olanların işi gücü rast gitsin. Yeni haftaya başladık. Şu anda ben Balıkesir istikametinden İstanbul'a dönüyorum. Şimdi hafta sonu tatilde evdeydim. Bir arkadaşım aradı. Abi dedi, benim araba çok yakmaya başladı. Bakım zamanına da daha var ama arabam fazla yakmaya başladı. Sıkıntı nedir, sorun nerededir, nereye baktırayım diye bir soru sordu. Ben de ee, bunun normal olduğunu, soğuk havalarda araç yakıt tüketimlerinin arttığını kendisine kısaca bahsettim. Ee, onu anlattıktan sonra da dedim e, bunu bir de videoya dökelim. Bilmeyen arkadaşlar için bir de video da anlatalım, paylaşalım diye aklıma geldi. Şimdi arkadaşlar, bilenler zaten bilir, onlara akıl vermek amacıyla paylaşmıyorum ama bilmeyen, daha önce başına gelmemiş arkadaşlar, yeni araç almış arkadaşlar, yeni ehliyet almış arkadaşlar, bu işe yeni başlamış arkadaşlar için bildiğim kadarıyla anlatayım size. Şimdi kullandığımız motorlar, her aracın motoru, içten yanmalı motorlar ortalama doksan derece sıcaklıkta standart çalışma sıcaklığına ulaşır ve en minimum, en performanslı halini alır motor bu sıcaklıkta ve en minimum, yani en optimal yakıtını tüketir, öyle diyeyim. Fakat e, hava sıcaklıkları arttığında e, bu şekilde kullanım normalken hava sıcaklıkları düştüğünde, yani kış aylarına girdiğimizde yağışlı havalarda, soğuk havalarda motorlar fazla yakıt yakmaya başlar, fazla tüketim yapmaya başlar. Bunun sebebi de e, geç ısındıkları için motorlar, o işte temin bahsettiğim e, doksan derece yüz derece aralığına, bazı motorlar var yüz derece aralığında çalışır, bazıları doksan derece. E, bu aralığa ulaşması geç olduğu için bu aralıktaki sıcaklığa ulaşana kadar fazla yakıt tüketmeye başlar. Fazla yakıt tüketir. Çünkü e, o size üreteceği performans, verdiği performans, verdiği beygir gücü düşük olduğundan düşük sıcaklıkta siz daha fazla gaza basarsınız. Daha fazla enerji almak için daha fazla yakıt tüketirsiniz. Bunun için fazla yakar. Bunun yanında yan etkenler vardır fazla yakması ile ilgili. Onu da anlatayım. Hatta dün arkadaşıma da söyledim. Şu anda dedim havalar on sekiz on derece. Kışın hani gece biraz daha soğuyor ama e, yolda olsam bunda bir sıkıntı yok. Fakat e, sabahleyin ilk çalıştırmalarda yakıt artacaktır. E, aracını çalıştır, bir yirmi beş otuz saniye rölantide bekleyip hareket ettir. Yavaş yavaş fazla yüklenmeden Motoru yürüterek e, normal sıcaklığına ulaştır. Isınması daha çabuk olur. Daha az yakıt sarfiyatı yaparsın diye anlattım. Hatta dedim şimdi ilerleyen zamanlarda e, daha da soğuk günler geldi, daha yağışlı günler geldiğinde yakıt biraz daha artacak tüketimi. E, bunun yan etkenlerini saydım. E, size de anlatayım. Bir kere öncelikle e, lastiklerimizin içindeki hava soğukta, lastik ısınana kadar hava soğukta e, inik olur. Yani biraz daha lastik basıncı azalır. Bu da e, sürtünme kuvvetini arttıracağı için yakıt tüketimi fazlalaşır. Isınan hava genleşir prensibiyle lastikler yola biraz yola gittiğin zaman ısındığında normal hava değerlerine gelir. Tüketim normale dönebilir. Bu lastikten dolayı kaynaklanan tüketim. Bunun yanında işte yağışlı havada biliyorsunuz rüzgara karşı yol gitmek, işte e, yağmurlu havada o tekerleklerin yolun yüzeyindeki yağmurla beraber dönmeye çalışması, aracı yürütmeye çalışması aracın rüzgar direnci, işte yan aldığı rüzgar, karşıdan aldığı rüzgar falan, bunlar hepsi yakıt tüketimine yan faktörler. Bunun yanında e, şöyle de bir şey var. Bunu da atlamayalım. E, şimdi e, kışın elektrikli aksamlar daha çok kullanırız. Ne bileyim silecek gibi. E, gişeleri geçtik. E, şimdi devam edelim. E, diyelim ki aracınızı sabah çalıştırdınız. E, işe gideceksiniz, okula gideceksiniz veya işte herhangi bir işinize gideceksiniz. Eğer kısa mesafede kullanıyorsanız aracı, kısa mesafede yakıt tüketiminiz daha da artacaktır. E, çünkü motor normal sıcaklığa ulaşamayıp e, siz gideceğiniz yere atıyorum iki üç kilometrelik mesafeye gidiyorsanız varacaksınız. Akşam dönüşte de tekrar aynı şekilde iki üç kilometrelik mesafeden geri döneceksiniz ve devamlı aracınız fazla yakmış, fazla tüketmiş olacak. E, normal standart e, doksan dereceye ulaştığında yaktığı yakıtı yakalayamayacaksınız. Bu değerleri yakalayamayacaksınız. Bununla ilgili e, onun için e, kış aylarında aracınızın e, bir arızası olduğunu düşünmeyin ya da bir sıkıntısı olduğunu düşünmeyin. Bu tamamıyla hava şartlarından dolayı kaynaklanan bir sıkıntı. E, bütün araçlar kışın fazla yakıt tüketir, yazın daha az yakıt tüketir. E, kullanmaya bağlı olarak siz bunları e, düşürebilirsiniz ama bu yan etkenler anlatıyordum. Mesela şunları da ekleyeyim şimdi aklıma gelmişken. Mesela arabayı ilk çalıştırdığınız hareket edeceksiniz. İlk çalıştırdığınızda motor yağı e, katılaşmış durumda oluyor. Ne kadar yani sıvı durumda da olsa e, daha katı olduğundan, doksan dereceye göre akışkanlığı daha az olduğundan, viskozitesi daha katı olduğundan sürtünme artıyor. Aynı şekilde diferansiyelin içindeki o kalın yağ, şanzımanın içindeki kalın yağ bildiğiniz e, sabun gibi oluyor. Daha kalın oluyor. Bunlar ısınana kadar araç e, daha e, güç harcıyor bu şekilde aracı yürütebilmek için. Isındığında normal yakıt değerlerine ulaşmış oluyorsunuz. E, Bunlardan dolayı araçlar kışın fazla yakıt tüketiyor, yazın daha normal, daha az yakıt tüketiyor. Bu normal standartlardır. Ha, fabrikalar e, aracı ürettiğinde size e, el kitapçığında verdiği yakıt değerleri, bunu tutturmanız, yani mesela bak, şimdi aklıma gelmişken onu da söyleyeyim. Bir arkadaşım arıyor, abi diyor benim fabrika yakıt verisi beş nokta iki ama ben bir türlü beş nokta ikiyi yakalayamıyorum. Şimdi e, yakalayamamanız normal çünkü fabrika e, testleri genelde rüzgarsız, yağışsız alanda, e, daha sıfır araç, e, fazla zorlamadan işte test pistinde, düz yolda öyle yerde deneyip size veriyor. Ama siz kullandığınızda aracı tabii trafiğin içinde, işte ne bileyim e, aracınızda iki üç kişi varken bilmem ne varken bakıp bakıyorsunuz. Bu da sizin yakıt tüketiminizi etkiliyor. Yani illa kitapçıkta şehir içi ortalama altı nokta sekiz yazıyor, işte uzun yolda beş nokta iki yazıyor. Siz bunu tutturmaya kalkarsanız tutturan vardır, iddia etmiyorum ama genelde e, hep biraz sapma olur. Yani yakalanmaz o değerler. Çünkü onlar e, açık havada, rüzgarsız alanda yapılmış testler. E, tabii abartılmış demiyorum. Bakın o değerleri yakalamıştır fabrika. Bir de sürüş tarzına, sürüş tarzına da e, değişir. Şimdi oradaki test pilotları biniyor. Adam e, ona göre senelerini vermiş ona. Ona göre test ediyor. O değeri yakalaması normal. Ama sizin tabii e, kullanım tarzınıza göre, aracınızdaki yüke göre, koyduğunuz avadanlıklara göre yakıt tüketiminiz değişebiliyor. Koyduğunuz üst yapıya göre bile değişiyor. Mesela üstüne bir tane port bagaj koyarsınız, otomatikman yarım litre yüz kilometrede fazla yakar aracınız rüzgar direncinden dolayı mesela. Bu gibi durumlar olabilir arkadaşlar. Bunun için e, böyle kısa bir video çekip bunu anlatmak istedim. E, faydalı olursa sevinirim. E, hepinize hayırlı yolculuklar, iyi sürüşler. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.